Evet. Bergama'da yaşayan tarihte iç içeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yaşayan tarih. Buralar. Merhaba arkadaşlar. Bergama'ya geldik. Bergama'da Bergama'nın kalesi yukarıda, amfiteyatro görüyorsunuz. Bergama şehrinin. Burada yine tarihi yapılarla iç içe. Çok eski zamanlardan kalma yer.
Bunları nasıl yapıştırdılar böyle?
Evet. 15-20 metre kesinlikle var. Şu şekilde. Şöyle devam ediyoruz. Bergama'mla. Evet. Gayet şu şekilde harika bir tarih. Tarih. Evet, buradan devam ediyoruz. Sevgili dostlar, şöyle çektim. Birazcık daha ileri gidip geniş açıyla size daha bir görüntü, iyi bir görüntü vermek istiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yukarıda Bergama Amfitiyatrosu var.
Bergama şehri. Eski Bergama hemen aşağıda kalıyor. Burası da kertenkele görüyorsunuz. Vay be. Kocaman dev bir kertenkele. Şimdilik Bergama'dan anlatacaklarım bu kadar sevgili dostlar. Görüşmek üzere.